abi. Tamam. Geliyor. Şunları bir verelim. Çık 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 yukarı Elden ele. Getir. Allah'ım Allah'ım. Tamam. Yavaş yavaş şişlere, şişlere, şişlere dikkat. Ben, ben, ben şişlere dikkat. Tamam. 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 Tamam çocuğun ben... dikkat tamam et Abi tamam battaniye. battaniye açıp Tamam. Abi yatırın abi. Gel gel, gel. yatır tamam. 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 böyle. Abi şuraya yatırır mısın hemen? Hadi. Mesela Mesela. Gel şuraya dikkat. Ayağı kırık, Ayağı kırık. Çocuğu tutuyoruz. Çocuğu tutuyoruz. abi. Dur.